Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. PUBG Mobile'de yeni bir seriye başladım arkadaşlar. Ya Herro ya Merro diye. Yani win alana kadar devam edeceğim. Pes etmek yok dedim. Şuradan hemen Molotov kokteylini alalım. Ya Herro ya Merro diyerek maça başladım arkadaşlar. Win alana kadar bu maçı bırakmayacağım. Devam edeceğim sürekli. Bu ikinci seviye kompozit başlıkta güzel oldu. Burada UMP varmış. Güzel sağlık kitimizi de aldık. Hemen şöyle gene bildiğiniz gibi görüyorsunuz zaten, söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Dörtlü custom maça girdim arkadaşlar. Yeni harita Livik'te yine yeniden ya Herro ya Merro diyerek bütün rakiplerin ırzına geçerek tabii ki de şöyle çantayı da alalım. Win alacağız. Win alana kadar durmak yok diyorum. Ama tabii ki bizim sloganımız ya Herro ya Merro hesabı.
No.
Hemen şöyle şurada bir tane silahsız var. İki kişi şu an bizim takımdan indirmişler.
Enemies ahead.
Bunlar yardıma gidelim. Bizim nereye atlamışlar? Bomsor diye bir yere atlamışlar. Alan dışı. Hemen şöyle sıkalım. Aa, adam var. Şunu da indirek. Hemen şuradan da bir ses geliyor. Şunu aha. Adam var. Aa, burada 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 indir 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 indir.
Marked a location.
Ha, neredesin oğlum? İndirsen adamı. Kardeş selamünaleyküm. Ben de buradayım.
Impressive.
Lan bırak şimdi harika işlemeyi. Ya kaldır beni, kaldır.
Help!
Oğlum sen ölme lan. Nikolas. Ulan Nikolas, ulan Nikolas. Ne yaptın Nikolas? Neyse. İlk maçtan olmadı, eyvallah. Devam. Hadi bakalım. İkinci maça devam. İkinci denemeden herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yine bugün farklı bir kişilerle oyuna girdim. Yeni bir farklı dörtlü takımla. Bu sefer Holtus'u atladık. Şöyle oyunun belki gizemli yerlerinde duran, gizemli yerinde duran ama efsane loot olan bir yer. Şöyle dikey tutamaçı da ver. Bu 6x, of çok iyi çanta. Hemen bu 6x takabileceğim. Güzel bir silah, M16 güzel oldu. Dediğim gibi oyunun belki kıyısında köşesinde olan bir yer ama gerçekten efsane loot'a sahip olan bir yer. Burada ne var? Lazeri geç. Hemen şöyle güzel bir silah daha bulmam lazım benim. M400. Bu da çok iyi vallahi. Dikey tutamaç zaten var. Hemen şunların yerlerini değiştireyim. Şu anda lootum güzel. Bir yeleğim yok. Hemen bir yelek bulmam lazım. Buraya da inerken buraya iki kişinin indiğini gördüm. Şu hangardan arkadan ses geliyor. Lan ne ara indirdiniz, dur. Öldürdü mü? Tüh. Dur, bu burada. Dur hemen şöyle bakın, güzel bir taktikle.
Kim geldi? Sen kimin arkadaşını indiriyorsun lan? Karaktersiz şerefsiz. Heh, güzel. Şöyle bekle bekle bekle. Oo, diğeri de gitti. Abi yapmayın yapmayın. Sen de gel. Sen de gel. Aha. Şarjör bitti. Allah belanı vermesin. Şarjör bitti. Heh, sen de git. İndirim. Oğlum hayır. Ne oldu lan adam? Ulan adam havada öldü ha. Ne varmış üstünde? Yani 4 kişi başladık. 2 kişi kaldık. Hadi hayırlısı diyelim. Gerçi bize fark etmez. Biz One Man Squad'da bu işi hallederiz. Oyun alanında değiliz. Şöyle çok güzel oldu ikinci seviye yelek. Çünkü öldürdüğüm adamın yeleği gerçekten GG'ydi. Ben paramparça olmuş. Şurada ne var abi? 2x var. Gerek yok. Şu anda şey beni duymuyor tabii ki. Diğer takım arkadaşım beni duymuyor. Hazal beni duymuyor. AGT Hazal. Buradan ona da selamlarımı söyleyeyim. Bir de Özgün varmış. Ona da selamlarımı söyleyeyim. Videoyu benim kanalıma unutmayın. Bunu da hatırlatayım sizlere. Bir de Wolf Pedro 4747. Ona da saygılar sevgiler. Ama AGT Hazal'ın bayrağını tam tanıyamadım ama neyse. Şimdi herhangi bir araba yok. Mecbur yürüyerek şuradan. Oo, çok uzakmış be. Etrafa bakayım biraz. Araba varsa arabayla gitmeye çalışacağım. Yoksa da yapacak bir şey yok. Son 1,5 dakika. Şöyle bakayım inceden bir araba bulabilirsem. Bir motor falan. Galiba yok. Neyse yavaş yavaş yürüyelim. Hazal da zaten birazdan gelmeye başlar. Evet arkadaşlar, bugün de bayramın ikinci günü. Onu da söyleyeyim. Hem ona özel hem de ben de artık bir seriye başlamak istedim. Diğer bu PUBG Mobile videosu çeken diğer arkadaşlar gibi, YouTuber'lar gibi. Ben de serinin ismini ya Herro ya Merro koydum derken arkadan bir silah sesi. Gözüm sürekli haritada, dediğim gibi siz şu anda ses duyabiliyorsunuz ama maalesef ben ne bir silah ne bir adım sesi duyabiliyorum. Gözüm sürekli haritada, oradan oynamak zorundayım. Bir bilgisayardan oynamıyorum biliyorsunuz, mobilden oynadığım için bir de mobilden ekran videosu çekip sesle çektiğim için bu şekilde oluyor. Şuradan bir yerden geldi ses. Yani onu hemen öldürüp alana gitmem gerekiyor. Çünkü alan bayağı uzak, 700 metre. Şuradan bir yerden de haritada şimdi şey de göremiyorum, mermi sesi. Ayak sesi falan da yok. Buralarda değildi. Neyse. O zaten bizi görürse tekrar sıkar. Şöyle M16 ile biraz etraf kesim. Drop'un oralarda falan birileri var mı? Şunu da tekli moda çek. Hiç şey yapma. Evet. Şimdi neyse. Aha şurada bak şurada. Aha buradaymış.
Lan kaskın yok, bir şeyin yok. Geliyorsun bana sıkıyor. Neyin kafası hocam bu? Ha? Neyin kafasını yaşıyorsun? Tamam güzel. Oo, bir tane daha 6x var, onu da al. Başka bir şey yok, devam. Ya kaskın yok, bir şeyin yok. Geliyorsun oradan bana sıkıyorsun. Allah'ım ya, resmen adam ölmek için geliyor yanıma. Abi 3 tane ağrı kesicim var. Bir tanesini içeyim. Boost'umu şöyle biraz fullleyeyim. Yoksa sıkıntı yani. Yoksa GG olmak istemiyorum. 6x'e tak abi. 6x M416 oynayacağım bugün. Biraz öyle deneyeceğim. Hem uzaktan adamları hem 16 ile hem de M400'e darlamak istiyorum. Yavaş yavaş alana girecektim. Tekrar bir alan verdi. Adam mı var şurada? Aha, buradan alana girmemişiz. Oo doğru ya, 700 metre değil mi? Neyse ama ya ilk alan çok vurmuyor zaten. O yüzden rahatım, sıkıntı yok. İkinci oyundan win alırsam gerçekten efsanelerin efsanesi bir şey olur. Alamazsak da yapacak bir şey yok. Üçüncü denemede alırız. Dördüncü denemede alırız. Ama bugün bu videonun sonunda ya da bir yerinde win'i göreceksiniz arkadaşlar. Ben bugün bu oyunu win alacağım arkadaşlar. Ses duymasam da, kimseyi görmesem de ben bu win'i alacağım. 5 kill'le de olsa, 15 kill'le de olsa, 55 kill'le de olsa ben o win'i alacağım. Bayrama özel video atacağım. Yeni haritada ikinci win, yani ikinci win oyunu olacak. Şurada bir mermi sesi gördüm. Yürüsen aga. Şuradan bir yerden geliyor ama adamı görmüyorum ki. Ne bu? Oğlum, dur, o değilmiş. Şurada duyuyorum abi ama. Oğlum vallahi adamı görmüyorum. Sürünüyor mu lan? Aha şurada iki kişi çatışıyor. Ulan 6x'te bile göremiyorsam oha yani. Ulan bir de üstüne red zone yiyoruz. Var mı böyle bir şey? Ha, drop'un oradan çatışıyorlar. Dur dur, doğru ya. Dur şu M16 ile belki uzaktan görürsem tek tek sıkarım. Yakından zaten M400 hallederiz. Oğlum hayır ya, red zone ölmek istemiyorum. Bak şuradan, ha bak şuradan bir yerden ses geliyor. Aha gördüm bak, gördün mü? Sen git hadi. Tamam sana da geldim. Öl artık lan.
Lan öl lan öl hadi öl. Kaç tane mermi yedim, bir şarjör boşalttım ikinize. Yuh yani. Demek yarım saattir birbirine sıkan bunlarmış. Bunları da aldık. 5 kill'le temiz bir şekilde yolumuza devam ediyorum. Ama bir KNT varsa alırım. 1014 şekil çok iyi oldu. 1014'ün hastasıyız. Oha, bunda da 6x varmış. Lan bu ne kadar çok 6x var. Aha Hazal yapma be Hazal be. Dur, diğeri neredeydi? Hazal uzaksın be. Gelemem sana. Diğeri de şuradaydı değil mi? Doğru. Şöyle ne olur ne olmaz M400 biz çekelim. 4x var. Olur. Herhangi başka bir el bombası her zaman lazım olur. El bombası candır. 4x'i takalım. 6x kal. Dur, 4x takamadım. 6x kalsın. Zaten gerekirse 6x mini de var zaten. Uzak mesafede şeyle oynarız, mini ile. Hazal yardım diyorsun da yani alan dışındasın. Ben gelemem ki bir daha oraya. Kusura bakma vallahi. Tek başımıza oynayacağız. Yapacak bir şey yok. One man squad olarak devam edelim bari. 4 kişi custom maçladık ama olay one man squad'a gitti. Olsun, canları sağ olsun. Hiçbir şey demiyorum. Tabii ki olur. Oyun bu. Biz de ilk başta gördüğünüz adam haşet etti yani resmen. Şimdi Mitch'e geldik. Evet. Bu haritanın en tehlikeli, en böyle keskin nişancılarına, en iyi silahşörlerine sahip olan tek yer burasıdır. Burada dikkatli olacaksın aga. Burada yani akıllı ve sinsi oynamazsan pusucunun bir tanesine, şerefsizin bir tanesine denk gelirsin. İndirir valla. Video da piç olur. Biz de yalan oluruz. Kalmış şurada zaten 6 kişi, şurada birileri çatışıyordu. Görebildim mi bakayım, görürsem yani ilk görmek her zaman bildiğiniz gibi en önemli şeydir. İlk görürsen öldürürsün. Ama göremezsen ölürsün. Aha zıplıyor. Leyleği görüyor musun? Öl be artık Muhammed be. Öl artık be kardeşim. Kafadan yedin kaç tane. Oo, bustu fulle, bustu fulle abi. Bustu fulle kaldı 5 kişi. Hadi oğlum, bu oyun win olur vallahi. Bu oyuna inanıyorum. Bu oyun win gibi geliyor bana. Fulle fulle fulle, ne var ne yok hiç. Ne var ne yok hiç. Şurada böyle ince bir mermi şey duyuyorum ama. Şuralarda ya dropların orada kesin biri var gibi geliyor bana ama. Şuradan görebilir miyim? Göremiyorum ki. Şurada böyle biraz daha açığa çıkıp keseyim. Bakayım şurada birileri yok. Şunu adam mı şuradan bak, eğilip bak bakayım, yok. Tamam, konumum çok iyi. Alanın zaten içindeyim. Arkadan zannetmiyorum bu saatten sonra kimse gelmez.
Şöyle yavaş yavaş biraz daha ileri doğru kat edelim. Yani arkadaşlar ya şu çimlerin oradan gelecekler ya da çoğu biliyorsunuz çatıda saklanıyor. Bak. Şuradan bir ses geliyor abi ama yani kimse de gözükmüyor ki. Evde mi acaba? Yok. Şurada bekle. Bak şurada biraz uzak ama şimdi çok açığa da çıkmak istemiyorum. Daha karşımda 4 kişi var. Şöyle biraz arkadan dolanma taktiği yapmayı deneyeceğim. Arkalarda belki birileri vardır. Tepe gözü her zaman kullanıyorum şunu. Çünkü dediğim gibi ilk görmek çok önemli ve bu sizin her zaman ilk görmenize yarayan şeydir. Tepe gözü kullanmak çok avantajlıdır. Buradan hani mobil oynayanlar varsa bilirsiniz zaten. Lan adam mıydı lan o? Yok lan çam ağacıymış. Adam sandım ha. Baba şurada başkanı bir tane daha ağrı kesici içeceğim. Kaldı 3 kişi, evet. Kaldı 3 kişi arkadaşlar. 3 silahşörler bekliyor. 3 silahşör. İnşallah 3 pusucu olmaz da. Yanarım yanarım ona yanarım. Şurada bakın şu evdeki çatılar her zaman kullanırlar. Oralara çok dikkat etmem gerekiyor. Yani burada oyun bitiyor. Oyun büyük ihtimalle burada bitecek zaten. Son circle. Ve o yüzden çatılara en çok dikkat etmem gereken yer çatılar. Şöyle ses vermeden gitmeye çalışacağım. Bir yandan da şöyle ufak ufak alana girmem lazım. Şurada var mı birileri bakayım. Kaya arkasında bekleyen olur. Ağaç arkasında bekleyen olur. O yüzden buralarda çok dikkatli olmam gerekiyor şu anda. Şöyle bir fake atıp zıpladım ama bir ateş eder mi diye. Şey bitti. Alan geliyor. Girmem lazım hemen alana. Şöyle M400'ü çek abi. Ufaktan ufaktan gir alana. Şimdi şu evin hemen hızlı koş, çatısına çık. Çok iyi, dur sakin. Belki evde biri vardır. Dikkat et, buradasın. Burada kimse yok. Burada da kimse yok. İçeri giremedim ki. Ne kar 90 yok, pompalıymış. Kar 98 zannettim de pompalı çıktı. Aha. Aha. 1 vs 1. Ve adamın yerini şu an bilmiyorum, evet. Adam burada. Adam buraya mı geliyor? Şu an şurada bir yerdeydi en son. Dur, yakın mesafe 2x gel abi. Nerede lan? Adam buradaydı en son. Şuradan mı keseceğiz? Dur. Şurada öldürdü değil mi? Oğlum 1 vs 1. Abi vallahi win geliyor acı. Win geliyor, inandım. Adam arkadan dur. Gözüm şu an sadece haritada arkadaşlar. Yan evde mi? Vallahi olabilir ha, yan evde de olabilir. Dur oğlum, çık şuradan önümden. Aha yan evde. Allah çarpsın yan evde.
Baba şu bombayı tutarsan 10 numara olur. Tuttun mu bombayı? Tutarsın lan. Tut. Yemedi. Bir tane daha şuraya at o zaman, dur görmesin bizi. Bir tane de şuraya tutar mısın kardeş? Kardeş bomba elimde patlayacak. Bir tane de pastiktir git, dışarı çıktı be bomba. Bomba dışarı gitti amına. Aha adam burada. Ayak sesi buradan geliyor vallahi arkadaşlar. Circle kapandı amına koyayım. Atla abi, o da atlayacak büyük ihtimalle. Atladı. Hadi. Yes. Win geliyor dedim. Win geliyor dedim arkadaşlar. İkinci oyunda ya Herro ya Merro serisinin ilk videosunda ikinci oyunda kill geliyor. İşte bu.
Alayınızın amına koyayım lan.
Hemen sonuçlar bakalım. 7 kill var. 930 hasar almışız. 930 hasar vermişiz. Yenilenen sağlık yazmıyor galiba burada. Neyse lobiye dönelim o zaman. Bunda ilk serimizin ilk oyununda çok talihsiz bir şekilde öldük. Ama dedim ki ben o win almadan bu video bitmeyecek dedim ve 7 kill'le ikinci oyunda ilk serimizin ilk maçında, yani ilk videosunda ikinci maçta win geliyor arkadaşlar. Ben dedim ama hissettim win geldi. Ya el bombasına düşseydi gerçekten çok güzel olacaktı ama olmadı. Ama olsun, win'i aldık. 7 kill'le oyunu bitirdik. Fazla diyecek bir söze gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başında da demiştim, bütün rakiplerin ırzına geçeceğim diye. Az geçtim ama öz geçtim diyelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Bayramın ikinci günü tekrar bayramınızı kutluyorum. Herkesin bayramını kutluyorum. Güle güle arkadaşlar.